Bakınız, orman, şimdi misallendiriyorum. Yazın sıcak günlerinde, Ağustos'un sıcaklarını biliyorsunuz. Bu günlerde ormandaki ağaçlar hepsi birbirinin dibine, hepsi birbirinin altına gölge yaparlar. Hepsi birbirinin dibine, köküne gölge yaparlar ağaçlar. Böylece ne olur? Köklerin kurumasına mani olurlar. Sıcakta ağaçların kökleri kurur kurur gider. Ormanda ağaçların kökleri kurumaz niçin? Hepsi birden birbirinin köküne gölge olurlar. Birbirinin kökünü güneşin kurutmasına mani olurlar. Birbirine adeta şemsiye gibi, birbirine perde gibi, birbirine yelpaze gibi, birbirine perde gibi gölgelik yaparlar da ormanın kökleri, ağaçların kökleri katiyen kurumaz. Bugün Müslümanların kökünü kurutmaya çalışanlara karşı Müslümanlar birbirine kol ve kanat germezse orası mahvolur kardeşlerim. Orası mahvolur. Birbirimize kol ve kanat gereceğiz. Neme lazım demeyeceğiz. Neme lazım diyen Yahudilere lazımdır. Neme lazım diyen kafirlere lazımdır. Yerini yerinde kullanmaya çalışıyorum. Ve davamı nerede olsa ispata hazırım. Benim şu konuştuğum mevzuları, meseleleri, ayetleri, hadisleri nereye götürürlerse götürsünler, hangi mahkemeye çıkartırlarsa çıkarsınlar, elime Kur'an-ı Azimüşşan'ı alarak davamı ispata hazırım. Kimse mani olamaz buraya. Benim elimde Kur'an var. Benim vaaz-ı nasihatımın kaynağı Kur'an. Ben batıldan bahsetmiyorum. Ben felsefeden bahsetmiyorum. Ben haber merkezlerinden bahsetmiyorum. Benim haber merkezim vahiy ilahiye dayanan Kur'an-ı Mübin Muhammed Mustafa'dır. Başka kaynak tanımıyorum. Bizim vaazlarımızı kim dinlerse dinlesin. Her zaman söylüyorum. Müslümanların yer altı teşkilatı yoktur. Müslümanların yerin altında örgütleri yoktur. Bütün sivil ve askeri emniyet kuvvetlerine hepimiz destek halindeyiz. Müslümanlar anarşiyi sevmezler. Müslümanlar katiyen anarşist olamazlar. Müslümanlar milletine, memleketine bağlıdır ve saygılıdır. Müslümandan korkanlar evvela kendisinden korkuyor demektir.
Onun için Müslümanların gizli bir teşkilatı yok. Her şeyiyle Müslümanlar meydanda. İşte görüyorsunuz. Şurada vaaz-ı nasihat ediyoruz. Kim gelip dinlerse dinlesin. Her şeyimiz gün gibi açıktadır. Ve her zaman dediğim gibi size de tekrar söyleyeyim. Müslümanların bir tek cemiyeti vardır. Müslümanların tek bir cemiyetleri vardır. O da Müslümanların bir araya geldikleri İslam cemiyetidir. İslam cemiyetinden başka cemiyetimiz yok bizim. İslam cemiyeti. Peki bu cemiyetin nizamnamesi, tüzüğü var mı hocam? İslam cemiyetinin tüzüğü, tüzük, tüzük. Hani cami yaptırma dernekleri falan dernek falan cemiyet, hepsinin bir tüzüğü olur ya, nizamnamesi. İslam cemiyetinin tüzüğü, kanunu, nizamnamesi var mı hocam? İslam cemiyetinin nizamnamesi Kur'an-ı Kerim'dir işte. Tüzüğümüz budur bizim. İslam cemiyeti bu. Peki İslam cemiyetinin genel merkezi nerede hocam? İslam cemiyetinin genel merkezi Mekke-i Mükerreme'de Kâbetullah'tır kardeşlerim. Genel merkezimiz. İslam cemiyetinin genel başkanı var mı hocam? İslam cemiyetinin genel başkanı Cenab-ı Muhammed Mustafa'dır. Aleyhissalatu vesselam. Genel başkanımız Muhammed Mustafa kardeşim. Başka bir başkan kabul etmiyoruz biz. Hiç başka bir başkan kabul etmiyoruz. Bizim meydanda her şeyimiz. Peki İslam cemiyetinin toplantıları olur mu hocam? Evet, günde beş defa, günde beş defa Müslümanlar İslam cemiyetinde, camilerde toplanırlar. Günde beş defa toplantımız var bizim. Ve mutlaka bu İslam cemiyetine üye olanlar kimlerdir hocam? Yeryüzündeki bütün Müslümanlardır. İslam cemiyetine üye olanlar bu cemiyete aidat öderler mi hocam? Evet, senede bir defa zekat ve sayısız defa teberru öderler. İslam cemiyeti bu. Bizim başka bir cemiyetimiz yok. Askeri ve sivil erkan bizden şüpheleniyorlarsa alenen ifşa ediyorum işte. Cemiyetimiz meydandadır biz. Aziz kardeşlerim, konuştuklarımızı ispat etmedikçe ben kürsüye çıkmam ve bir kelime söylemem. Onun için bantlarımız, konuşmalarımız, vaaz-ı nasihatlarımız nereye giderse gitsin meydandayız ve her an ispat etmeye hazırız Allah'ın Allah'ın lütfuyla. Ama sizin neme lazım dememeniz lazım. Sizin sahip olmanız lazım. Sizin sahiplik etmeniz lazım. Ve camiden çıktıktan sonra köşeyi dönüp kaybolmamanız lazım.
Eğer bu davaya sahip olmayacaksanız, eğer İslam'a, İslam'ı anlatan insanlara sahip olmayacaksanız, Allah'ın evine katiyen gelmeyiniz kardeşlerim. Hiç dokunmayınız. Sahip olacaksanız gelin. Bir lokantaya orada yemek yiyecekseniz girin. Bir hamama yıkanacaksanız girin. Bir camiye de camideki davaya sahip olacaksanız gelin. Yoksa gelmeyin. Ciddi olalım, samimi olalım. Siyasi çekişmeleri, siyasi partilerin memlekete verdiği zararı hepiniz görüyor, acı acı hissediyorsunuz. Yahudiler muvaffak olmuşlar, Müslümanları paramparça etmişlerdir. Aziz kardeşlerim, ormandan misal veriyordum. Unutmayalım. Yazın sıcak günlerinde her bir ağaç birbirinin köküne gölgelik yapıyorlar. Ağaçların kökleri kurumuyor. Desteklemeyi görüyor musunuz? Güneşin hararetine karşı her ağaç öbürünün köküne gölge oluyor, kurutmuyor. Şiddetli rüzgar estiği zaman, bakın Allah aşkına, şiddetli bir rüzgar estiği zaman ormandaki ağaçlar birbirine sırtını dayıyor, birbirine destek oluyor, ağaçlardan bir tanesi bile kırılmıyor. Destek oluyorlar. Bugün kızıl rüzgarlar esiyor, komünist rüzgarlar esiyor. Birbirinize destek olmayacak mısınız? Hep böyle kırıp geçirecekler mi? Hep böyle parçalayacaklar mı? Müslüman memleketimizi paramparça mı edecekler? Destek olmayacak mısınız? Ormandaki ağaçlar, ormandaki ağaçlar şiddetli rüzgarlara karşı birbirine sırtını dayıyor da hiçbir ağaç kırılmıyor. Ne ibret, ne hikmet kardeşlerim. Bakın bir hikmet daha. Şayet ormanı, ormanı sel suları basarsa, sel suları, bir sel geldi, ormanı bastı. Bakın harikulade hadiseye. Sel suları ormanı basarsa, her bir ağaç gelen suları, sel sularını kendi payına düştüğü kadar bölüyor, bölüyor ve bölünen sular gücünü kaybediyor ve hiçbir ağacı yerinden söküp atamıyor. Sel sularını nasıl, nasıl hallediyor görüyor musunuz? Sel suları ormanı basmaya geldiği zaman her ağaç kendi hissesine düştüğü kadar suyu yutuyor, yutuyor, o sel suyunu parçalıyor, kuvvetini bölüyor ve hiçbir ağacı kökünden söktürmüyor. Müdafaa ediyor.
Müslümanlar böyle olması lazım. Müslümanlar ibret alması lazım. Müslümanlar örnek olması lazım. Müslümanlar davaya sahip olması lazım. Bunun tam tersine kırda, kır böyle ağaçsız, yeşilliksiz bir yerde tek bir ağaç görüyorsunuz ki yaşayamıyor. Tek ağaç kurumak gibi, yapraklarının dökülmesi gibi her türlü afete maruz kalıyor. Tek başına kalmış, böyle aralıklı, parçalanmış ağaçlar çabucak kuruyor, ateşte yanacak odun haline geliyor. Orman böyle bir akıbete uğramıyor, çünkü birbirini destekliyor, birbirine mutlak manada yardımcı oluyor. Efendiler, bir ibret daha ortaya koyacağım. Allah aşkına samimi olarak dinleyelim ve birbirimize destek olalım. Hele bugünlerde eğer bizi duanızdan mahrum ederseniz, eğer bizi desteğinizden mahrum ederseniz, mahşer günü Muhammed'e hepinizi şekva ederim, hepinizi dava ederim. Dualarınızla, niyazlarınıza ortak edeceksiniz. El birliğiyle ormandaki ağaçlar gibi sırt sırta vermek suretiyle İslam'ı zafere götüreceğiz inşallah Teala. Sımsıkı sarılmak şartıyla. Bir örnek daha, bir misal daha vereceğim. Efendiler, <clears throat> bakınız, kuruyan bir ağacı, kuruyan bir ağacı kesiyorlar. Ormanda böyle bir hadise çok az vuku'a geliyor. Ama ormandan ayrı düşmüş bir ağaç kuruyor derhal, kuruyor, mahvoluyor. Fırtınalar onu kurutuyor, sel suları kurutuyor. O ağacı hararetler, sıcaklar kurutup mahvediyor. Dayanışma olmadığı için tabii. O kuruyan ağacı kesiyorlar, baltaya sap yapıyorlar. Baltaya sap yapıyorlar, ondan sonra ormanı kesmeye başlıyorlar. Hani derler ya misalde, derler ya, bir balta ormanda ağaçları durmadan kesiyormuş. Allah aşkına bakınız, ormanda bir balta, zalim bir balta, merhametsiz bir balta durmadan ağaçları kesiyormuş. Ağaçlardan birisi lisana gelmiş demiş ki, ey merhametsiz balta, ey zalim balta, niçin bizi kesiyorsun, niçin bizi doğruyorsun, hiç merhamet etmiyor musun? Deyince balta da lisana gelmiş, demiş ki bana söyleme, bana söyleme, seni kesiyorum ama Beni çalıştıran, beni işleten, beni senin gövdene vuran, senin cinsinden olan benim sapımdır demiş. Benim sapım senin cinsindendir. Ey ağaç, ben seni kesiyorsam, beni baltayı işleten, baltayı çalıştıran benim sapım ağacın cinsinden, senin cinsindendir demiş. Müslümanlar, Yahudiler öyle çalışıyor ki, Müslümanları parçalıyor, sen falancısın diyor, sen filancısın diyor, sen falan partidensin diyor, sen filan partidensin diyor. Müslümanı o zalim baltanın sapı gibi kullanarak öbür Müslümanları parçalatıyorlar. İçimizden parçalanıyoruz. Müslüman, Müslümanı parçalıyor. Müslüman, Müslümanın aleyhinde çalışıyor. Müslüman, Müslümana çelme takıyor. Bu oyuna gelmemek lazım. Bu hileye uğramamak lazım. İbret almak lazım. Örnek almak lazım. Bak ormandan misal veriyorum. Efendiler, Rabbül Alemin buyurdu ki: وَلَا تَنَازَعُوا, çekişmeyin, dövüşmeyin, birbirinizin aleyhinde çalışmayın ki fetefşelu, korkaklaşırsınız. Birbirinizin desteği kalmaz, birbirinizin aleyhinde olursunuz da korkarsınız, korkaklaşırsınız. وَتَزْهَبَ رِيحُكُمْ, rüzgarınız, maneviyatınız, kudret ve kuvvetiniz kesilir, millet ve memleketiniz harap olur diyor Rabbül Alemin. Bunun, bunun tek çaresi tevhidi temin etmek ve bölünmekten, parçalanmaktan, adeta kafir olmak gibi haşa korkmak ve sakınmak lazımdır. Korkmak ve sakınmak lazım. Böyle.